Kahramanmaraş'ta yol kenarında 2 gündür park halinde duran ve şüphe üzerine bakılan minibüste bir kişi ölü bulundu. Olay Merkez Dulkadiroğlu ilçesi Doğu Çevre yolunda meydana geldi. Alınan bilgiye göre 46 NK 630 plakalı minibüsün 2 gündür aynı noktada park halinde olduğunu fark eden çevre sakinleri durumdan şüphelenerek polise haber verdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler minibüs içerisinde kimliği henüz öğrenilemeyen bir şahsın cansız bedeniyle karşılaştı. Bölgede güvenlik önlemi alınırken olay yeri inceleme ekipleri çalışma yaptı. İnceleme sonrası ceset hastane morguna götürüldü. Şahsın kesin ölüm nedeninin yapılacak otopsi ile netlik kazanacağı bildirildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.